Herkese merhabalar. Gül Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda harika bir poğaça tarifim var. Tarifimize içli poğaça ismini verdim. İç malzemesini bolca doldurup ve güzelce rulo şeklinde sarıp yumuşacık ipek gibi bir poğaça sizler de benimle beraber hazırlayın. Arkadaşlar, yapımı çok keyifli, yemesi ayrı bir keyif. Gördüğünüz gibi kat kat dokusu ve yumuşacık nefis lezzeti. Hadi hep beraber yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, masamızın üzerine gereken malzemelerimizi yerleştirdim. Hazırladığımız malzemeler, önce ben kıymalı patatesli iç malzeme hazırlamıştım. Fakat bizde patates sevmeyen ayrı, kıyma sevmeyen ayrı. Bu yüzden tercihimiz peynirli içten yana olacak. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı da sıvı yağımızı hazırladım. Bir yemek kaşığı dolusu kuru mayamız var. Kuru maya yoksa yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir adet yumurta, sarısını dışına kullanacağız. dört buçuk su bardağı da unumuz var. Tatlandırmak için tuz ve e, mayayı aktif etmek için de toz şekeriniz hazır olsun. Mayamızı yoğurma kabımızın içerisine alıyoruz ve üzerine bir yemek kaşığı toz şeker döküyoruz ve ılık suyumuzu üzerine döküp karıştırarak aktif olmasını hızlandırıyoruz. Bu şekilde iyice hem daha çabuk eriyecek ve daha çabuk aktif olacaktır. Ve çok fazla beklemedim. Üzerine ılık sütümüzü ve sıvı yağını da ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Yumurtamızın akını sarısından ayırıyorum. Akını karışımın içerisine alıyorum. Sarısını da farklı bir kabın içerisine alıp poğaçamızın üzerinde kullanacağım. Tekrar bir tel çırpıcı ile güzelce çırptım ve şimdi unumuzu eklemeye başlıyorum. Ee, bu arada unun üzerine e, tuzumuzu ilave etmeyi unutmayalım. Çünkü e, burası önemli bir püf noktası. Tuzu eğer mayanın üzerine dökerseniz aktif olmasını engellersiniz. Mutlaka unun üzerine tuzu serpin. Bu da bir püf noktası olarak burada kalsın. Unu da yavaş yavaş ekliyoruz. Hepsini birden ilave etmiyoruz. Çünkü arkadaşlar poğaçamızda kullanacağımız Unun kalitesine göre, markasına göre de verdiğimiz miktar değişebiliyor. Evet, kıvam vermeye devam ediyoruz. Bu aşamada tel çırpıcımı kenara alıyorum ve üzerindeki hamurları da ziyan etmemek için temizleyip alalım. Sonrasında elimle devam edeceğim yoğurmaya. Geriye kalan unumuzu da ilave ettim ve başladım yoğurmaya. Şimdi hamur yoğurmayı bütün aşamalarıyla gösteriyorum. Çünkü bana Instagram gülmutfağım nokta com, e, sayfamdan, D M'den yazan takipçilerim hamur yoğurmalarımı uzunca bir süre göstermemi ve nasıl kıvama ulaştığını görmek istediklerini yazmışlardı. Çünkü diğer, e, bazı videolarda onu ilave edip sonra da toparlanmış halini gördüklerini, kendilerinin o kıvama getirirken çok zorlandıklarını yazmışlardı. Ben de gördüğünüz gibi hızlandırılmış bir biçimde nasıl kıvam alıp ipek gibi bir hamur elde ettiğimizi gösterdim sizlere. Ve şimdi toparlayıp üzerini kapatıyorum, mayalamaya bırakıyorum. Yaklaşık on beş dakika beklettim. Vaktiniz varsa bunu yarım saate de çıkarabilirsiniz. Sahur için hazırladığımdan çok az beklettim ama gene sonuçta güzel bir kıvam almış ve mayalanmış. Ve burada da hamurumun havasını çıkartıp şekil veriyorum. Ve şimdi de parçalara ayıracağım. Hamur kesme aparatımızla kesiyoruz ve parçalara ayırıyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi de bunları elimizde toparlayarak yuvarlak şekillerini hazırlayalım ve kolayca poğaçamızın şeklini verebilecek duruma getirelim. Ben biraz poğaçamı büyük olmasını istediğim için sekiz parçaya böldüm. Daha küçük poğaçalar elde etmek isterseniz biraz daha küçültebilirsiniz. Şimdi daha önce de bahsettiğim gibi, e, peynirli ve maydanozlu iç malzeme hazırlamıştım. E, bizim patatesli ve kıymalı hazırladığımız iç başka bir, e, poğaça veya börekte kullanılmak üzere kaldırılacak. Şimdi tercihimiz peynirden yana oldu. Gördüğünüz gibi elimle kolayca açtım ve ortasına peyniri yerleştirdim ve kenarlarından böyle tutturuyorum ve bu şekilde kapatıyorum.
Nasıl kolay açıldığını, elimle oklava veya merdane kullanmaya gerek kalmadığını, hamurumuzun ipek gibi olduğunu sizler de kolayca görebiliyorsunuz. Evet, içini koyduk ve katlayarak doladık ve şu kenarlarını birleştiriyoruz. Elimizle de hafif yuvarladığımız zaman poğaçamızın şekli ortaya çıkıyor. Yapılışı oldukça basit ve çok çok da lezzetli bir poğaça oldu. Biz çok severek tükettik. Sizler de bu poğaçayı bu akşamki sahur için yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii daha sonrası için de e, tarif defterinize not alın. Çocuklarınızın beslenmesinde veya e, gün sofralarınızda veya beş çaylarınızda severek tüketebileceğiniz güzel bir alternatif olsun sizlere. Tepsimin tabanını yağlamıştım ve hazırladığım poğaçaları bu şekilde diziyorum. Diğer geriye kalan poğaçalarımızı da aynı şekilde hazırlayalım ve tepsimizin içerisine yerleştirelim. Ve artık son e, hamurumuzda sıra. Son poğaçamızı da yapalım. Dilediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Kendi damak zevkinize kalmış bu tercih. Evet, artık sonuncu da hazır. Ve şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde tepsime dizdim. Ve üzerini bir örtü ile kapatıp mayalanması için yaklaşık gene bir on dakika kadar beklettim. Gördüğünüz gibi pufidik pufidik oldular. Çok güzel bir şekilde mayalandılar. Tepsi mayası önemli arkadaşlar. E, yaptığınız poğaçaların yumuşacık olması için tepsi mayasını sakın atlamayın. Üzerine yumurta sarısını da sürüyoruz. Evet, en keyifli bölümlere geldik şimdi. Yumurta sarımızı sürdükten sonra üzerine dilediğiniz şekilde e, dilerseniz susam veya çörek otu veya ay çekirdeği, ne isterseniz serpebilirsiniz. Hepsi de çok farklı, çok güzel bir lezzet verecektir. Bizim bu akşamki tercihimiz kavrulmuş susam olacak. Şimdi bitirdikten sonra yumurta sürme işlemimizi hemen üzerlerine kavrulmuş susamımızdan serpiyorum.
Susamları serptikten sonra önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında yaklaşık otuz dakika pişecek. Ee, yani bu otuz dakikayı siz kendi fırınınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Üzeri bu şekilde nar gibi kızarıncaya dek pişirin arkadaşlar. Fırından çıkardık. Artık mis gibi evimiz poğaça kokusu. Gördüğünüz gibi yumuşacık dokusu var. Çaylarınızı da demleyin. Sofranıza Allah bereketler versin inşallah herkesin sofrasına. Gördüğünüz gibi iç dokusunu da görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harika. Kat kat yumuşacık nefis bir poğaça hazırladık. Evet arkadaşlar, tekrar görüşebilmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Sizler için hazırladığım bu videolarımı da izlemeden gitmeyin. Hoşça kalın.